Fakat Türkiye ne zenginmiş.
Aynen öyle. Aynen. Hala hem kesinlikle.
Yani başka bir ülke olsaydı
Ya biraz tabii bu yani ben insan olarak da Türkiye'nin yani ruhen de zengin olduğunu düşünüyorum ben birçok açıdan. Bu biraz Anadolu'nun gerçekten Anadolu'nun toprağın da bir artısı olduğunu düşünüyorum.
dayanıklılık değil mi?
Yani bu topraklardaki medeniyetler boyunca burası gerçekten çok verimli yani kaynak olarak da ama tabii eksileri de var. Ama tabii şu anda artı bölümüne bardağın dolu tarafına bakarsak ne zenginmişten ben hemen aklıma altın <laughs> geliyor doğal olarak.
<laughs>
Çünkü Türkiye'nin yani işte bazı kaynaklara göre 5000 ton, bazıları çok daha fazla kayıt dışı yastık altı altını oldu.
Evet.
Şimdi bu tabii çok büyük rakamlar bunlar. Yani milyarlarca dolara tekabül ediyor. Türkiye'yi aslında dünyanın en büyük altın rezerv ülkelerinden bir tanesi haline getiriyor. Şimdi bu altının böyle 1,5 yıl içerisinde %100 dolar bazında değerlendiği bir ortamda doğal olarak bu varlık işte aslında bence hani uygulanan ekonomik politikası, bu kadar rezalet bir politikanın paketin, programın neyse adı vatandaşa etkisini bir miktar sınırlıyor. Çünkü en azından altına olan ne yapıyor? Biraz değerlendi. Mesela benim şimdi izleyicilerim arasında çok fazla altın ve gümüş yatırımcısı olduğu için, çok iyi de kazandıkları için bir miktarını ben ısrarla hani yani hedefinize geldiyse yani mesela bundan sonra ev fiyatları altın bazında değerlenmeye devam eder.
Hı.
Yani düşer mi, değerlenir mi diye sorular geliyor bana.
Hı hı.
Ben de ısrar ediyorum ki ya bunun değerlenecek olması, ben hala altının, gümüşün 2028 yılına kadar altın, gümüş, platin ve bütün emtia döngüsünün devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla büyük ihtimalle birçok ürüne göre bu ürünler 3 yıl, 2,5-3 yıl vadede daha çok getiri sağlayacak. Ama siz bir hedefiniz vardı, bir ev almak istiyordunuz. Israrla söylüyorum yani geldiyse hedefinize fazla beklemenize gerek yok. Zaten hedefiniz buydu. Onun için ya sonra düştü de kaçırdım falan dememek için sat altınını, al evini, keyfini, hayatın tadını çıkar, yaşa.
Demeyin. <chuckles> Tadını çıkar. Doğru.
İşte bunları yapmamak, ya ben daha çok tasarruf edeyim, daha fazla kazanayım. İşte bu tip hırslar doğru değil. Ama yani ben hayır hedefime ulaşamadım veya kısmen ulaştım. Yine kısmen satış yapabilirim. Ben bütün yatırımları her zaman kademeli almak ve kademeli satmak tarafında olduğum için buradan daha yukarı gidecek mi? Kesinlikle. Dolar TL ucuz olduğu için gram bazında çok hala gram bazında altın ucuz mu? Kesinlikle ucuz.
Hı hı.
Dolar TL'de o patlama eninde sonunda olacak mı? Kesinlikle olacak. Dolayısıyla bunlar hepsi üst üste geldiği zaman gram altın hala bence orta uzun vadede gayet iyi bir yatırım. Ama şu günlerde biraz dalgalanıyor. Dalgalanabilir. Ben burada tabii imkanı olanlar için yine alım fırsatı olabileceğini düşünüyorum. O alım fırsatını değerlendirenler de bir sonraki dalga içerisinde kuvvetli yine belki yeni ev hedeflerini, yeni başka hedeflerini, ne bileyim bir yazlıktır, bir ikinci evdir veya başka hedefleri vardır.
Tabii. Çocuğunu üniversiteye göndermektir.
Aynen.
Bana öyle çok çok güzel mesajlar geliyor. Çünkü ben uzun zamandır hani yani bu altınlar sayesinde işte çocuğumu okuttum, şu hedeflediğim evi aldım diye.
Ay ne güzel.
Ben de bunlarla çok mutlu oluyorum. Çünkü gerçekten ben riski minimum enstrümanlarıyla geniş kesimleri anlatmaya çalışıyorum. Kişisel olarak ben yüksek riskli trade'ler eden bir trader'ım ama anlatırken özellikle o riskleri insanların almaması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii, tabii.
Çünkü fakat şuursuzca insanlar kripto paralara, işte borsadaki spekülatif hisselere, fonlara falan girip girip çıkıyorlar ve şansına bazen para kazandığı zaman burada çok iyi trader veya çok iyi yatırımcı olduğu fikri var. Şu anda mesela Amerikan borsasında yaşanan bir olgu var.
Hı hı.
Şu anda şöyle ortalama yatırımcıya bakıyorsun. Hocam sen bu Amerikan borsalarını beğenmiyorsun ama orada çok kazandık ya. Şu anda artık patlasa ne olur diyor. Şimdi onu da anlamıyorlar. Bu anlattıklarımın hepsini yaşayacaklar. Amerikan borsalarında çok sert bir dalga yaşanacak. Dramatik bir dalga yaşanacak. Çünkü tarihin gerçekten ben 99-2000 balonunu çok net hatırlıyorum, tek balonu. Çok aktif bir trader'dım. 2008 krizini de çok net hatırlıyorum. Bu balonların çok ötesinde bir balon var. Ve bu sefer tamamen yine finansal sistemin yöneticilerinin de içinde olduğu, denetçilerin de içinde olduğu bir balon var ve gözden kaçıyor. Şimdi bu balon bu sefer çok büyük bir nakit fazlasıyla yaratılmadığı için düşüşü çok daha sert ve dramatik olacak. Ve buna çok uzak değiliz. İşte bu yakınımızdaki en büyük tehlike. Ama şu anda ortalama yatırımcı biraz para kazandıysa Amerikan borsalarına, Nvidia'da parasını katladı ve şu anda diyor ki 5 trilyon dolar olmuş hocam, 10 da olur 15 de olur. Yani rakamları mevhumunu kaybediyorlar. Ben bunu Sasa'da yaşadım. Adam diyor ki Sasa diyor 180 lira oldu. Ben diyorum ki 180 lira olmadı. 180 lira senin gördüğün fiyat. 25 milyar dolar, 24,5 milyar dolar oldu. Bu Sabancı Holding, Koç Holding, İş Bankası, Ereğli Demirçelik hepsini üst üste koyduğun zaman bir tane Sasa ediyordu. Bu söylediğim 2021 Kasım'ı için geçerli. Bu dedik ya böyle sürdürülemez bir durumdu. O zaman onu anlattık. Anlattıktan sonra da ne kadar dramatik bir şey yaşandığını gördük. Şimdi bunun da Nvidia'daki 5 trilyon doların ya Sasa ile Nvidia karşılaştırma kesinlikle karşılaştırılır. Çünkü çok benzer şeyler var. Orada da bir finansal mühendislik vardı.
Bir patern mi var orada?
Kesinlikle bir finansal mühendislik var bu işin içinde.
Ha.
Finansal mühendislikleri eklediğiniz zaman maalesef toptan çok dramatik şeyler yaşanıyor. Burada da hem dramatik bir finansal mühendislik ve devlet yetkililerinin de aracı olduğu bir balon var. O balon maalesef yalnız Amerika'yı değil, dünyanın her tarafından oraya yatırım yapanları ve üzerinden de bütün dünya ekonomilerine vurabilecek bir balon var. Ve patlamasına da çok uzak vakit kaldığını zannetmiyorum.
Evet, çok önemli. Yani bu Bir balon ve bir dalga oluştu mu takipçisi, peşine takılanı çok oluyor.
Kesinlikle.
Buradan tabii kimileri fırsatı görüp iyi para kazanabiliyor ama özellikle küçük yatırımcı olup elindeki belki tüm birikimi zar zor biriktirdiği o parayı koyup sonra zarar edenler için bu bir psikolojik de yıkım aynı zamanda.
Aynen. 2022'de biz bunu kısmen yaşadık. O zaman da anlatamadım. Yani 2021 sonunda çok benzer paternler var aslında.
Hı hı.
Mesela 2021 Kasım başında ben Bitcoin'in ve kripto paraların zirve yaptığını gözlemledim.
Hı hı. Hı hı.
Dedim ki burada çok büyük bir zirve var. Nasdaq'ta da çok pahalı. Orada da bir sorun var. Mesela Amerikan borsası için. Ve Bitcoin'in orada zirve yapışını gördüm. Hatta orada aşağı yönlü pozisyonlar açtığımı da o zaman X'te, Twitter o zaman adı, paylaştım.
Hı hı.
Aşağı doğru zaten kazanan kazandı. O tip trade yapabilen, sofistike trade edebilen insanlar için bir kazançtı.
Hı hı.
Ama çoğu yatırımcı tersi sürekli yakalandı. Kripto paralarda da bayağı zararlar oluştu. Ama asıl döngüyü, bunu biraz anlatmamın ana sebebi 2021 Kasım'ında oluştuktan tam 2 ay sonra Nasdaq'ta zirvesini yaptı ve o 16.700'lerden o zamanki Nasdaq 10.300'lere kadar, 500'lere kadar düştü bir yıl boyunca. Şimdi 2017'de de Bitcoin'in zirvesinden 6 hafta sonra bir Nasdaq zirvesi ve daha sonra Bitcoin düştükten sonra Nasdaq. Yani burada bir patern var. Birbirini takip eden olaylar zinciri. Yani bütün anlattıklarım makro olarak, mekanik olarak, ya şimdi piyasalar üç şekilde hareket ediyor. Ya makro ve temel ki bu hareketlerin %50'si mekanik hareketler oluyor. İşte bu şeyler opsiyonlarla veya açığa satışlar falan, yani bir kısmı gerçek parada olmadan bir Ponzi modeliyle buna daha çok mekanik hareketler oluyor.
Hı hı.
Bir de teknik hareketler var. Şimdi makro olarak zaten hazır, yani piyasalardaki balonlar patlamaya hazır aslında, Amerikan borsası için söylüyorum. Öte yandan mekanik olarak da büyük bir opsiyon manipülasyonuyla şişmiş bir piyasa var ve teknik olarak da zaten çok şişmiş, her an aşırı alımda olan Amerikan borsaları var ve bu teknik paterni de Bitcoin'in ve kripto paraları takip ediyor. Şimdi biraz böyle karışık anlatıyor gibi gelse de Amerikan borsalarında o kadar dolaylı yoldan hepimizin bağlantısı var ki Amerika şu anda bütün dünya ekonomileri o yapay zeka üzerinden bu konuya odaklanmış durumda.
Doğru.
Ve aslında yapay zekanın karlılığı, nasıl çalıştığı konusunda kimsenin fazla bir fikri yok. Herkes diyor ki olur mu hocam, yani yapay zeka falan. Herkes biliyor ama tamam nasıl, ne kadar para kazanıyor mesela? Yapay zekadan kim ne kadar kazanıyor? İşin içine girdiği zaman, birazcık sofistike bir analize giriştiği zaman çok az kişi bu işin içinden şöyle kazanılıyor, böyle kazanılıyor diye açıklama yapabiliyor.
Ben söyleyeyim, ortada <laughs> hala bir kar falan yok. Yani böyle çok ama kar gelecek beklentisi var. Tamam, buna saygı duyuyorum. Ama o beklenti yeterince değerlendirildiyse, ya valuation yani anormal bir değerleme yaşandıysa fiyatlarda zaten onun geldiği zaman neyi fiyatlayacağız?
Hı hı.
Dolayısıyla hadi gelmezse veya daha az gelirse soruları var. Onun için bir finansal mühendislikle oluşturulmuş mekanik bir balon var. O balonu da bir yapay zeka acayip kar edecek, hayatımız değişecek beklentisiyle oluşturulmuş.
Hı.
Bunların hepsini biz 2000 yılında internette aynen böyle yaşadık. Şu anda ondan daha büyük bir, o zaman karlılık yoktu diyorlar, vardı. Şirket karlı olan çok da şirketler vardı. Ve şu anda karlılık olarak incelediğimiz zaman ya bir Palantir olayı var mesela. 700 fiyat kazanç oranı işlem görüyor. 700, yani biz normalde 5, 6, 7, 8, 10 fiyat kazanç oranları üzerinden bakarız. 700 yani o kadar uçuk, yani para kazanmıyor hocam.
Çok iyi.
Gelecek fazla kar etmesin, önemli olan gelecek diye bakılıyor. Ben de diyorum ki tamam, siz böyle bakabilirsiniz ama 700'e de bakmayalım, 70'le bakalım yani, değil mi? Dolayısıyla biraz bu balonlar beni çok rahatsız ediyor bugünlerde, çünkü sistemik olarak büyük bir sıkıntıya işaret ediyor olabilirler.
Hı.